Merhabalar sevgili GÜN TV izleyicileri. Yine yanımızda emeklilikte yaşa takılanlar EYT'nin Adana Başkanı Cengiz Yıldız Bey yanımızda. Cengiz Yıldız Bey ayağının tozuyla Ankara'dan geldi. Sabah geldiler hemen programımıza. Ankara'daki o büyük toplantının biz sonuçlarını sizden isteyeceğiz.
Evet, çok coşkulu bir toplantıydı.
Zannedersem Adana bir yerde Adanalı olmasına rağmen ev sahibi gibi davrandı değil mi? Orada organizede büyük işler yaptınız.
Kesinlikle evet. Çok özveri gösterdik bu anlamda. Sağ olsunlar dernek yönetimimiz, Ankara yönetimimiz bu anlamda çok özveriliydi. Yani ben bizzat kendim zaten çalışmalara katıldım. İşte gece 1'lere 2'lere kadar salonun süslemesi olsun. Hatta eşim sağ olsun, eşim de bize destek çıktı bu anlamda. Çünkü ben kızım ve eşimle beraber özel araçla gittim. Bir gün öncesinde gittim. Cuma'dan beri oradaydım. En azından oradaki şeyleri derleyip toplayıp bir şeye verebilmemiz. En azından gelecek bütün Türkiye'deki insanlar için önünü rahat açmak ve salonun düzeni, şeyi, görevli arkadaşlara tayin etmemiz. Bu anlamda gerçekten çok özverili çalıştılar. Hepsinin emeğine, yüreğine sağlık. Başta Sayın Genel Başkanımız Gönül Boran Özüpak olmak üzere bütün dernek yönetimi ve bütün temsilciliklere buradan minnettarlarımı bir daha söylemek istiyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gerçekten Ankara'ya yakışır, Türkiye'ye yakışır büyük bir organizasyon gerçekleştirdik.
Sağlıklı. Biz basından izledik başkan, cidden büyük bir kalabalık olmasına rağmen düzenli, tertipli, nizamlı, yani böyle bir emir komuta zinciri içerisinde bunu başarmış olmanız bile sizin ne kadar disiplinli bir örgüt veya dernek olduğunuzu gösterir ki zannedersem yetkililer bunları dikkate alınacaklar.
Dernek <laughs> diyelim.
Ben zaten onu soracağım. Yani Ankara'dan böyle sıcak sıcak haberler, yani biz daha önce siz Ankara'ya gitmeden önce de konuşmuştuk. EYT'lere müjde demiştik, yasa çıkacak demiştik. Var mı böyle bir söylem Ankara'dan?
Şimdi şöyle söyleyeyim, bize iletilen resmi kaynaklarda 260 bin kişiye yakın Anıtkabir'e giriş olduğu EYT'lilerle ilgili. Bu sayı tabii Valilik ve İçişleri Bakanlığı tarafından veriliyor. Biz tek tek sayamayız bu anlamda, öyle bir şansımız yok ama her giren çıkanın kamera kayıtları ve sayısını emniyet sağ olsun çok düzenli ve muntazam tuttuğu için bu rakamlar net rakamlar zaten. İkincisi Yeni Mahalle, Nazım Hikmet Yeni Mahalle'de de 185 bin katılımcının olduğu söylendi. Bu da yine resmi olarak bize verilen şeydi. Ama zaten gördüğünüz gibi başkentte sesimizi çok yakın meclisin olmasına rağmen iyi duyurduğumuzu sanıyorum. Bu anlamda bizi duymamaları, görmemeleri, gözlerini kapatıp kulaklarını tıkamaları imkansızdı çünkü çok ciddi yüksek sesle bağırdık. Hepsinin kulağı fazlasıyla çınlamıştır diye tahmin ediyorum. Ya bizi de görmezden gelmelerinin bence bu saatten sonra imkanı yok. Çünkü biz de hiçbir şey istemiyoruz ya. Sadece kendi haklarımızı istiyoruz. Bu kadar basit. Yani
Başkanım, görmezden gelmek değil, görmeleri lazım çünkü siz varsınız yani.
varız tabii ki.
Çünkü siz güçsünüz, yani sizi görmeyen kaybeder.
<laughs> Yani biz tabii ki varız. Biz her bireyimiz, her çalışanımız, her E Y T mağduru bu vatanın evlatları, özbeöz evlatları. Yıllardır primini yatırmış, devlet olan dediğim, daha önce de söylediğim gibi borçlarını fazlasıyla vermiş. Bundan sonra devlete ödediğimizin karşılığı olan emeklilik hakkımızı istiyoruz. Bu bir insanın gayet doğal olan bir hakkından bahsediyoruz. Çünkü niye devletle protokolümüz böyle değil miydi? Yani devlet diyor ki kardeşim sen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde çalışmaya başladırsan iş hayatında işte şu kadar gün, şu kadar yıl çalışırsan erkekte şu kadar, bayanda bu kadar der. Devlette taahhüt olan emeklilik hakkını bireye verir. Bu kadar basit.
Evet, doğrudur.
Ve biz de bunu istiyoruz. Bir şey istemiyoruz. Bir ayrıcalık tanınmasını istemiyoruz. Bize bir lütufta bulunmalarını istemiyoruz. Asla istemiyoruz. Bizim var olan hakkımızı, yani 8500 günün primini siz de biliyorsunuz bu anda 30 yılı SSK'ya yatırmamızın karşılığı olan yasal ve emeklilik hakkımızı istiyoruz. Bundan daha doğal ve tabi bir şey olabilir mi?
Başkan, ben yine güncel konulara değineyim. Hani şimdi siz seçim yaklaştıkça ümitler biraz daha kabarmaya başladı.
Evet.
Siz biraz daha hızlı çalışmaya başladınız. Sanki seçimle paralel yürüyor gibisiniz. Eşdeğer gibi. Yani seçim olmazsa EYT'lileri kimse görmeyecek, duymayacak gibi. Yani bu seçim sizin için bir avantaj, bir kozunuz gibi görüyorum ben. Öyle midir?
Kesinlikle. Yani kozdan öte şöyle söyleyelim. Şimdi büyük bu pazar günkü 10 Şubat Ankara buluşmasından sonra bazen kısmen bir öngörü ve şöyle söyleyeyim algı oluşturulmaya çalışıyor. Sanki bizim toplantılarımız bitti. Bundan sonra EYT'nin işi de bitmiş ve 31 Mart'a kadar beklenecek hissi doğdu maalesef. Buradan herkes duysun ki böyle bir şey yok. Biz bugünden itibaren sahalara indik zaten. Sahalara da indiğimizde 31 Mart seçimlerine kadar EYT'yi sürekli gündemde tutacağız.
Evet.
Yani bunu gündemde tutabilmemiz için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Basın, sizler eksik olmayın. Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun sizden de. Bize destek veriyorsunuz. Sizler sayesinde sesimizi duyurabildiğimiz kadar bu partiler olur, adaylar olur, milletvekilleri olur, sendikalar olur, dernekler olur. Aklınıza ne gelebiliyorsa EYT'yi sürekli gündemde tutabilmek için sürekli mücadele edeceğiz. Ve bunu
Başkanım, bir de şunu demek istiyorum. Daha yani seçime bir 45 gün kadar bir süre olmasına rağmen hala seçim havası yok gibi.
50 gün falan var.
Çünkü adaylıklar netleşmedi. Bazı yerlerin adayları değişileceğinden bahsediliyor açıklanmasına rağmen. Anketler açıklanmadı. Yarın anket sonuçları açıklanırsa bunlar EYT'lilerin lehine olacağından bahsediliyor. Doğru mudur bu?
Kesinlikle öyle bir şey yok. Yani aleyhimize ve lehte olan bir durumdan bahsetmeyelim bu anlamda. Biz şunu söylüyoruz zaten. Biz parti gözetmeksizin konuştuk yıllardır. Bunu söylüyoruz.
Evet.
Yani EYT'nin, EYTS mağdurlarının sorunlarına kim sahipleniyor, kim çözüme ulaştırıyorsa bunların yanında var olacağımızı söyledik. Bu yüzden de yani A partisi, B partisi, C partisinden bahsetmiyoruz. Tam tersi düşünün isterseniz. Şu anda bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ne kadar ciddiye alınır veya ne kadar şey olur bilemem ama Şu anda iktidarda Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti olsa ve bizim şu andaki E Y T mağdurlarının sorunlarıyla onlar hükümet kanadında olduğunu düşünürseniz bizim sorunlarımızı çözmemek gayreti içinde olduklarını varsayalım. Tam tersi AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi de muhalefette olsa, onlar da EYT'nin yasalarla sorunlarını çözmesi için ellerinden gelen her şeyi yaptığını varsayarsanız tam tersi olacak zaten, değil mi?
Evet.
Bu sefer de onlara destek veririz.
Yani sevgili başkanım, tabii ki burada bir parti telaffuz etmesek de tabii ki bütün yükün yani iktidarda olduğu anlaşılıyor.
O yüzden bize parti muhabbeti yok yani. Evet.
Söylemler o şekilde. Çünkü iktidar söz sahibi. Yani size yani muhalefet ne kadar destek de verse iktidar sizden taraf olmazsa veya kanunu meclisten geçirmezse ki bir şey olmayacağını biliyoruz. Onun için buradaki söylemlerimiz
Yarın da var zaten. Yarın çıkacak.
iktidar partileri de olsun, muhalefet de olsun, tüm halkımız olsun.
Kesinlikle.
Hatta diyelim ki sizin cebinizde diyelim ki aylık 2000 lira harcıyorsanız, 5000 lira harcasanız hep deriz yani al ver ekonomiye katkı olsun diye.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Yani piyasada dönen para herkesin parası değil mi?
Hepimizin parası. Tabii çocuklarımızın, sizlerin, bizlerin, esnafın, herkesin. Bizim gönlümüzden geçen tek şey ne biliyor musunuz? Onu söyleyeyim. Gönlümüzden geçen tek şey, arzuladığımız bütün yani milyonlarca E Y T mağdurlarının, tahmin ediyorum herhalde bana haksızlık yapmazlar bu anlamda. Bütün siyasi partilerin bir arada ortak hareket edip bizim mağduriyetimi gidermeleri yönündedir. Eğer böyle yaparlarsa, ki yapmaları gerekiyor. Çünkü biz bu vatan evladıyız. Başka bir ülke toprağının evladı değiliz. O yüzden bizim sorunlarımız siyasi ise çözümlerini de siyasilerimizin üretmesi gerekiyor. Mevcut şu anda mecliste hangi partiler varsa gönlümüzden tek geçen şey bütün partilerin bir araya gelip bu yasayı çıkarıp bizim mağduriyetimizi ortadan kaldırması.
Çünkü E Y T mağdurları Türkiye'nin bir mozaiği. Yani şu partiden mağdur, bu partiden mağdur değil.
Kesinlikle.
Yani her türlü mezhepten değil mi, ırktan veya değil.
Aynen, aynen. Hiç fark etmiyor, evet.
Çünkü bizim insanımız hepsi mağdur olan. O yüzden sizi ben bu dikkatinizi veya işte usturuplu konuşmanızı anlıyorum başkanım. Ama ben şunu istiyorum. Yani seçimden önce EYT'lilerle ilgili bir yasa çıkacak mı?
Şimdi en son aldığımız duyumlar bu yönde. Bir çalışmanın yapıldığı ama ne kadar gerçekçi bilmiyoruz tabii. Duyumlar biliyorsunuz Türkiye'de sürekli şeyler çok, asparagas şeyler dönüyor falan ama ciddi şekilde bir alttan alttan çalışmasının yapıldığını ama nasıl şekil vereceklerinin hesabını kitabını yapmakta zorlanıyorlar. Çünkü bu kadar mağdur insanı görmemelerinin imkanı yok artık Sakıp Bey.
Ya başkanım ben şunu söyleyeyim. Hani bizim Türkçe'de ne derler? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz.
Duman çıkmaz kesinlikle.
Onu biz de daha önceki programlarımızda da söyledik. Yani böyle bir çalışma var. İnşallah hayırlı olur, değil mi?
İnşallah.
Ülkemiz için hayırlı olur.
Cemi cümlemiz için, bütün ülkemiz için, tabii ki geleceğimiz için, çocuklarımız için.
Biz ekonominin zarar görmesini de istemeyiz ama milyonlarca mağdurun da olması bizi hiç hoş etmiyor.
Asla, asla öyle bir şey.
Ben buradan yine EYT'lilere söyleyeyim. Başkanımız da burada.
Evet.
İnşallah hayırlı olacak. Sizlere Buradan başkanım fazla yormayayım çünkü bayağı koşuşturdu.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Burada bugün de hafif bir kaza da <laughs> geçirdiler.
Biraz sesimiz de kısıldı. <laughs> Maalesef evet.
Geçmiş olsun tekrardan diyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Müjdeler olsun. Bir başka programda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi günler.